Belediye başkanlarımız yerel yönetimleri ilgilendiren
Kayseri'de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımında Belediye Başkanları Çalıştayı düzenlendi. Çalıştaya katılan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Kayserili vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılandı. Çalıştay sonrası ilk kez basın mensuplarıyla bir araya gelen Özcan, Kayseri'de gördüğü ilgiye dikkat çekerek minnettarlığını dile getirdi.
Çok verimli bir toplantı düzenledik. Çok verimli bir toplantı düzenledik. Orada konuşulanları özetle anlatacağım ama önce şunu söyleyeyim. Yani bütün Kayseri halkına ben minnettarlığımı sunuyorum. Kayseri'de inanılmaz bir ilgi alaka gördüm. Çok da şaşırdım. Yani Kayseri'de otelin önünde bekleyen insanlar saatlerce beklemişler sırf benimle bir kare fotoğraf çektirmek için. Yani 1 kilometrelik yolu ben Kayseri'de 2 saatte 3 saatte yürüyemedim. Binlerce insanla fotoğraf çektirdim. Bir kişi dışında da hiçbir Kayserili'den tepki almadım. Tamamından övgü aldım. Yani binlerce Kayserili ile görüştüm. Hatta Kayserililer beni öyle yerlere koymuşlar ki kafalarında çok şaşırdım.
Seçmen yapısı olarak Cumhuriyet Halk Partisi ile uzak olan Kayseri'de gördüğü ilgiye şaşırdığını belirten Özcan, kendisine yöneltilen tehditlerden endişe etmediğini vurguladı.
Biliyorsunuz Kayseri özel bir kent, çok güzel bir kent. Ama seçmen yapısı itibarıyla benim mensubu bulunduğum partiye uzak bir seçmen ağırlıklı olarak. Yani ama özellikle Z kuşağı çağındaki gençlerin Kayseri'deki ilgi alakası beni diğer şehirlerden daha fazla şaşırttı. Yani ben daha önce başka şehirlere de gitmiştim. Çok ilgi alaka gördüm. Ankara'da, İstanbul'da zaten Bolu'da yürür gibi yürüyorum. Herkes tanıyor. Tek başına nasıl yürüyorsun diyorlar. Korkmuyor musun aldığın tehditlerden? Hayır kardeşim, hiçbir endişem yok diyorum. Çünkü benim Allah bir ömür tayin etmiş. O ömrün ne zaman dolacağına Allahü Teala karar verecek. Yani sen işte 50 tane korumayla dolaşırsın. Vaden dolduysa benim gibi tek başına dolaşırsın. Şey olmaz.
Kayseri'den sonra siyasete bakışında değişiklikler olabileceğine değinen Özcan, Cumhurbaşkanlığı adaylığını tekrar hatırlattı.
Dediğim gibi ben bu açıklamalarımın toplumda çok büyük karşılığı olduğunu biliyordum. Ama bunun bu kadar yoğun bir sevgi seline dönüşeceğini öngörmemiştim, öngörememiştim, planlamamıştım böyle bir şeyi. Ama tabii Kayseri'den sonra hayata ve siyasete bakışımda bazı değişiklikler de olabilir. Diğer taraftan Genel Başkan'ın oradaki konuşmasının önemli bir kısmı basına açıktı.
Ne gibi değişiklikler mesela başkanım?
Onu sonra konuşuruz. Şimdilik 3 nokta koydum oraya. Geçen bazı seçenekler söz konusu olabilir demiştim. Eğer beni çok rahatsız eden siyasi gelişmeler olursa o seçenekleri hızlandırabilirim anlamında söyledim. Ucunu açık bırakıyorum.